Platon'un Sokrates'in savunmasına odaklanıyoruz bugün. Yani tarihin belki de en ünlü, en dramatik mahkeme konuşması. Ama daha en başta size şu soruyu soralım. Bu ölümsüz sözler, bu meydan okuyan duruş gerçekten Sokrates'in mi? Yoksa biz Platon'un ustası için yazdığı muhteşem bir anıtı mı okuyoruz?
İşte bu bütün tartışmanın tam kilit noktası. Bugünkü derinlemesine incelememizde bu antik metnin ardındaki gerçeği araştıracağız aslında. Yani Sokrates'e yöneltilen suçlamalar neydi? O bu suçlamaları nasıl e, inanılmaz bir zekayla çürüttü? Ve en önemlisi neden ölüme mahkum edilmeyi göze alacak kadar cüretkar davrandı? Bu sadece bir adamın hikayesi değil.
Değil, kesinlikle değil. Felsefenin ve ifade özgürlüğünün de doğuş anlarından biri belki de.
Aynen öyle.
O zaman en temelden başlayalım çünkü bu beni biraz şey endişelendiriyor. Kaynaklarımız elimizdeki metnin bir mahkeme tutanağı olmadığını söylüyor. Yani tek bir cümlenin bile Sokrates tarafından söylendiğini kanıtlayamayız. E durum buysa neyi tartışıyoruz ki? Platon'un idealize ettiği bir kahramanlık hikayesini mi?
Bu çok yerinde bir şüphe ve bunu en başta netleştirmemiz gerekiyor. Evet, bu bir mahkeme katibinin kelimesi kelimesine tuttuğu bir zabıt değil. Bu, Platon'un ustasını entelektüel gücünün ve ahlaki duruşunun zirvesinde gösteren, özenle işlenmiş edebi bir portre.
Yani bir tür ideal gerçeklik gibi mi?
Tam olarak o. Tıpkı tarihçi Tukidides'in de yaptığı gibi, antik çağda amaç harfi harfine gerçeklik değil, olayın ruhunu ve anlamını yansıtmaktı. Platon bize Sokrates tam olarak bunları söyledi demiyor. Sokrates işte böyle bir adamdı ve o gün orada olan şeyin özü buydu diyor.
Anladım. Peki Platon bu portreyi çizerken yalnız mıydı? Yani bu kahramanca duruşu doğrulayacak başka bir tanık, başka bir öğrenci var mı? Mesela Xenophon ne diyor bu konuda?
Xenophon'un tanıklığı o yüzden çok kritik. O da benzer bir tablo çiziyor ama çok ilginç tamamlayıcı bir detay ekliyor. Xenophon'a göre Sokrates'in zaten pek yaşama isteği kalmamıştı. Ve daha da önemlisi, içindeki o ilahi ses, hani şu daimonion, onun özel bir savunma hazırlamasına izin vermemişti.
Nasıl yani?
Sokrates'e göre tüm hayatı zaten bu ana bir hazırlıktı. Bu bilgi, Platon'un metnindeki o uzlaşmaz, neredeyse ölüme meydan okuyan ruhu birebir destekliyor.
Yani savunma yapmaya gitmiyor, zaten hayatı boyunca ne söylediyse onu söylemeye devam ediyor. Bir de metinde Platon'un kendisiyle ilgili bir ipucu var. Savunma sırasında mahkemede bizzat bulunduğunu söylüyor.
Ama Sokrates'in ölüm anını anlatan Phaidon diyaloğunda hasta olduğu için orada olmadığını belirtiyor. Bu bir rastlantı mı?
Bence değil. Bunlar Platon'un bütün eserlerinden kendisinden bahsettiği tek iki yer. Savunma metnine adını koyarak aslında bir nevi imzasını atıyor. Ben oradaydım, tanık oldum, bu anlatılanların özü doğrudur diyerek metne bir otantiklik mührü basıyor.
Ama Phaidon da dürüstçe orada olmadığını söylüyor.
Aynen. Çünkü o sahnenin tanığı değil. Bu bile Platon'un ne kadar bilinçli bir yazar olduğunu gösteriyor.
Anladım. Eğer metin Platon'un idealize ettiği bir portre ise, bu portrenin çizilmesine neden olan suçlamaların ne kadar gerçek olduğunu da sormamız lazım. Yani Sokrates'i mahkemeye getiren bu öfkenin kökeni neydi?
İki katmanlı bir saldırıdan bahsedebiliriz. Birincisi, Sokrates'in eski suçlayıcılar dediği, yıllardır süregelen elle tutulamaz halk söylentileri.
Dedikodular yani.
Evet, dedikodular. Bunların en somut hali de komedya yazarı Aristofanes'in Bulutlar oyunundaki Sokrates karikatürü. Orada Sokrates, ayakları yerden kesilmiş doğa olaylarını araştıran, safsatayla zayıf davayı güçlü gösteren ve gençleri babalarına karşı kışkırtan bir şarlatan olarak resmedilir.
Yani bir imaj sorunu var. Yıllardır biriken bir karalama kampanyası. Peki ya resmi iddianame? Meletos, Anitos ve Likon'un öne sürdüğü somut suçlamalar neydi?
Resmi iddianame çok daha net ve tehlikeliydi. Sokrates gençliği yoldan çıkarıyor, devletin tanıdığı tanrılara inanmıyor, onların yerine yeni ilahi güçler koyuyor. İşte mahkemede doğrudan yüzleştiği ve hayatına mal olan suçlama tam olarak buydu.
Ve Sokrates bu kötü şöhretin başlangıcını bir kehanete bağlıyor. Bu kısım gerçekten inanılmaz. Her şey Delphi'deki Apollon tapınağında başlıyor.
Aynen öyle. Arkadaşı Chaerephon, tapınağın kahinine o meşhur soruyu soruyor. Sokrates'ten daha bilge biri var mı? Kahin, hayır, yok yanıtını veriyor. Bu cevap Sokrates'i allak bullak ediyor. Çünkü o, kendi deyimiyle tek bir şey bildiğinin, o da hiçbir şey bilmediğinin farkında. İşte Sokratik bilgelik dediğimiz şeyin özü bu.
Yani Tanrı'nın sözünü yalanlamak istemiyor ama kendi cehaletinin de farkında. Bu bilmeceyi çözmek için bir göreve atılıyor.
Tam olarak bir göreve, Tanrı'nın ne demek istediğini anlamak için şehrin kendini bilge sananlarıyla konuşmaya başlıyor. Siyasetçiler, şairler, zanaatkarlar ve hepsinde aynı şeyi görüyor. Aslında hiçbir şey bilmedikleri halde bildiklerini sanıyorlar.
Sokrates ise onlardan sadece bir noktada daha bilge.
Kesinlikle.
O en azından bilmediğini biliyor. Fakat bu sorgulama misyonu Atina'nın en güçlü insanlarının cehaletini yüzlerine vurduğu için ona sayısız düşman kazandırıyor.
Ve bu düşmanlık onu sonunda mahkeme salonuna taşıyor. Fakat mahkemede kendini aklamaya çalışmak yerine adeta felsefesinin bir özetini sunuyor. Özellikle baş suçlayıcısı Meletos'u sorguladığı bölüm, bir hukuk savunmasından çok bir mantık dersi gibi.
Kesinlikle. Meletos'u tam anlamıyla kendi mantıksal tuzaklarına düşürüyor. Gençleri bozma suçlamasını ele alalım. O ünlü at eğiticisi analojisini kullanıyor. Söyle bana Meletos diyor. Atları kim daha iyi yapar? Tek bir uzman mı yoksa herkes mi?
Cevap belli tabii.
E tabi. Meletos istemeye istemeye tek bir uzman demek zorunda kalıyor. Öyleyse diyor Sokrates. Nasıl olur da bu kadar önemli olan gençlerin eğitimi konusunda tüm Atina onları iyi yaparken bir tek ben onları bozuyor olabilirim? Bu mantıklı mı?
Bu mantıksal olarak çok zekice, evet. Ama beş yüz bir kişilik bir jürinin önünde sizi öldürmek isteyen birini böyle akıl oyunlarıyla küçük düşürmek gerçekten akıllıca bir strateji mi? Yoksa bu jüriye karşı bir kibir gösterisi olarak algılanıp kendi sonunu hazırlamak anlamına mı geliyor?
Bu savunmanın en çok tartışılan yönü. Stratejik olarak bakarsanız belki de bir felaket ama Sokrates'in amacı jüriyi memnun etmek değil. Onun için önemli olan hakikati ortaya koymak. Bir de şunu ekliyor, kimse bile isteye kendine zarar verecek kötü komşular yetiştirmez. Eğer gençleri bozduysam bunu ya istemeden yaptım ki bu durumda mahkeme değil özel bir uyarı gerekir.
Ya da kasıtlı yaptım ki bu da mantıksız.
Aynen. Meletos'u tam bir açmaza sokuyor.
Tanrı tanımazlık suçlamasındaysa tuzağı daha da keskinleştiriyor. Meletos'u önce yeni ilahlar getirmekle suçlarken, sorgu sırasında tam bir ateist olduğu iddiasına çekiyor.
Sokrates diyor ki, sen beni hem yeni ilahi güçlere inanmakla suçluyorsun, hem de hiçbir tanrıya inanmamakla. Bu bir çelişki. Ardından ekliyor. Ben ilahi şeylere, yani ilahların çocuklarına inandığımı söylüyorum. İnsanların çocuklarına inanıp da insanların varlığına inanmamak mümkün mü?
Çok zekice.
O halde ilahların çocuklarına inanıyorsam, ilahların kendisine de inanıyorum demektir. Üstüne bir de Meletos'la dalga geçerek onu güneş taştır, ay topraktır diyen filozof Anaksagoras ile karıştırdığını söylüyor. Jüriye dönüp bu fikirleri tiyatroda bir drahmiye izleyebilirsiniz, Meletos neden beni suçluyor ki diyor.
Bu noktadan sonra savunmanın tonu tamamen değişiyor. Meydan okuma başlıyor ve o meşhur at sineği benzetmesi geliyor. Bu sadece bir metafor değil, Sokrates'in varoluş amacının bir tanımı gibi.
Muhteşem bir benzetme. Atina'yı büyük, soylu ama zamanla hantallaşmış, uyuşuk bir ata benzetiyor.
Kendisi ise Tanrı tarafından bu atı sürekli iğneleyip, rahatsız etmek, onu uyandırmak ve kendine getirmek için gönderilmiş bir at sineği. Bu benzetme aslında Atina demokrasisinin de bir paradoksunu ortaya koyuyor. İfade özgürlüğünü icat eden bir sistem, kendi kendini eleştiren en dürüst sesini neden yok etmek istedi?
Belki de Sokrates'in asıl suçu, demokrasinin duymak istemediği kusurlarını yüzüne vurmasıydı.
Tam da bu.
Ve bu görevi bırakmaktansa binlerce kez ölmeyi tercih edeceğini söylüyor. Bir askerin savaşta siperini terk etmemesi gibi, kendisinin de Tanrı'nın verdiği felsefe görevini bırakmayacağını ilan ediyor. Çocuklarını mahkemeye getirip ağlayıp sızlamayı ise hem kendisini hem de Atina'nın onuru için bir utanç sayıyor. Bu inanılmaz bir duruş.
Bu duruş, onun tüm hayat felsefesinin bir yansıması. İlkeler, hayatta kalmaktan daha önemlidir. Hakikat, popüler olmaktan daha değerlidir. Bu yüzden yargıçlara yalvarmıyor, hatta onlara meydan okuyor ve diyor ki, beni beraat ettirmeniz için size yalvarmayacağım. Çünkü bir yargıcın görevi adaleti hediye etmek değil, yasalara göre karar vermektir. Sizden yemininizi bozmanızı istemek en büyük tanrı tanımazlık olurdu. Yani suçlamayı alıp onlara geri iade ediyor.
Sonuç olarak küçük bir oy farkıyla suçlu bulunuyor. otuz oy daha farklı olsaydı beraat edecekti. Ve sıra ceza pazarlığına geliyor. Suçlayıcılar ölümü teklif ediyor. Sokrates'in karşı teklifi ise sanırım tarihteki en cüretkar anlardan biri.
Meydan okumasının mutlak zirvesi bu an. İnanılmaz bir an. Ölümle yargılanan bir adam, ceza olarak ödüllendirilmeyi talep ediyor. Yaptığı hizmetlerden dolayı Atina'ya bir lütuf olduğunu, bu yüzden bir olimpiyat şampiyonu gibi devlet misafirhanesi olan Prytaneum'da hayat boyu bedava ağırlanmayı hak ettiğini söylüyor.
Bu, bu akıl almaz bir cüret. Bu sadece jüriyi kışkırtmak mı yoksa burada daha derin bir felsefi hamle mi var?
İkisi de. Bu onun son felsefe dersi. Jüriye ve tüm Atina'ya şunu soruyor. Sizin için gerçek değer nedir? Vücudunuzu geliştiren bir sporcu mu, yoksa ruhunuzu sorgulayan ve sizi daha iyi insanlar yapmaya çalışan bir filozof mu? Kimi ödüllendireceksiniz? Elbette bu tavır jürinin çoğunluğunu öfkelendiriyor.
Tabii ki.
Ölümün iyi mi kötü mü olduğunu bilmediğini ama sürgün ve hapis gibi cezaların kesinlikle kötü olduğunu bildiğini söyleyerek onları daha da kızdırıyor. Sonunda dostların ısrarıyla küçük bir para cezası teklif etse de artık çok geç. Ok yaydan çıkmış oluyor.
Ve ilk oylamadan çok daha büyük bir farkla ölüme mahkum ediliyor.
Ama konuşması bitmiyor. Sonrasında iki gruba sesleniyor. Önce onu mahkum edenlere.
Ve onlara bir kehanette bulunuyor.
Evet, onlara diyor ki, beni öldürerek benden ve eleştirilerimden kurtulacağınızı sandınız ama yanılıyorsunuz. Onu öldürerek şimdiye kadar kendisinin kontrol altında tuttuğu çok daha genç ve ondan kat be kat sert eleştirmenleri serbest bıraktıklarını söylüyor. Gerçek kurtuluş diyor, başkalarını susturarak değil, kendinizi olabildiğince iyi insanlar haline getirerek olur. Bu adeta bir lanetleme gibi. Sonra da tonu tamamen değişiyor. Kendisine oy veren dostlarına dönüyor ve onları teselli etmeye başlıyor. Bu inanılmaz bir ruh hali. Ölümle yüzleşirken bile felsefe yapmaya devam ediyor ve adeta dinleyenleri rahatlatıyor.
Çünkü ona göre ortada endişelenecek bir durum yok. O içindeki ilahi sesin, Daimonion'un duruşma boyunca konuşmasının hiçbir anında onu engellemediğini anlatıyor. Eğer yanlış bir şey yapmak üzere olsaydım diyor, o ses beni mutlaka durdururdu. Durmadığına göre başıma gelen bu şeyin iyi bir şey olması gerekir.
Ve ölümün ne olabileceğine dair o meşhur iki ihtimali sunuyor. Korkutucu bir sondan çok felsefi bir olasılıklar dizisi gibi.
Hiçlik olması, rüyasız, derin, sonsuz bir uyku. Bundan daha huzurlu ne olabilir ki diye soruyor. İkinci ihtimal ise ruhun bir yolculuğa çıkması ve öbür dünyada tarihin tüm büyük kahramanlarıyla, şairleriyle ve Homeros, Odysseus gibi adil yargıçlarla buluşması, onlarla konuşup onları sorgulamak ne büyük bir mutluluk olurdu diyor.
İki durumda da korkulacak bir şey olmadığını söylüyor ve o unutulmaz felsefesinin nihai özeti olan cümleyi kuruyor. İyi bir insana ne yaşamda ne de ölümden sonra hiçbir kötülük gelemez. Bu dış koşullar ne olursa olsun, ahlaki bütünlüğün kişiyi her türlü zarardan koruyacağına dair sarsılmaz bir inanç.
Kesinlikle. Ve son sözleri de aynı derecede sarsıcı. Artık ayrılma vakti geldi. Ben ölmeye, siz yaşamaya. Hangisinin daha iyi olduğunu sadece Tanrı bilir. Kendi ölümünü bile bir yenilgi olarak değil, ilahi bir planın parçası olarak görüyor.
Özetle Sokrates'in savunması bir hukuk metninden çok daha fazlası. Sorgulayan bir hayatın, ilkelerden taviz vermemenin ve felsefi duruşun bir manifestosu. Metnin harfi harfine gerçek olup olmamasından daha önemlisi, Platon'un bize miras bıraktığı bu ölümsüz ideal. Bu ideal, hayatı boyunca neyse o olan bir adamın portresi. Küstahlığı bile konumunun doğal yüceliğinden kaynaklanan, rol yapmayan, sadece Sokrates olan bir adamın.
Tam da bu. O, hayatını nasıl yaşadıysa mahkemede de öyle davrandı.
Belki de bu yüzden savunması başarısız oldu ama mirası ölümsüzleşti.
O halde bu derinlemesine incelemeyi size son bir düşünce bırakarak kapatalım. Sokrates'in bu uzlaşmaz ve küstah görünen tavrı, jüriyi kasten kışkırtan bir tür felsefi intihar mıydı? Yoksa sadece hayatı boyunca neyse o olmaya devam eden, gerçeğe olan sadakatini kendi hayatı da dahil her şeyin üzerinde tutan bir bilgenin doğal ve kaçınılmaz duruşu muydu?
Ve daha da önemlisi, böyle bir duruş bugün bizim için ne ifade ediyor? Gerçeğe bağlılık, bazen toplumla, otoritelerle, hatta kendi güvenliğimizle çatışmayı göze almayı gerektirir mi? Bu sorular iki bin dört yüz yıl sonra bile Sokrates'in mirasını canlı ve rahatsız edici kılmaya devam ediyor.